İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hazırlanmamışsın sen.
Çıkmamı söylemedin. Kurallar değişti mi yine?
Yorucu bir gündü. Gidebilirsin.
Tamam ben buradayım. Kapatırız biz.
Bak Bülent, bir şey konuşmak için kalıyorsan zahmet etme. Hiç havamda değilim zaten.
O zaman ben kaçtım. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Peki abi. Ben susayım o zaman, sen konuş.
Ne konuşayım Bülent? Ha? Bu saatten sonra sana ne söyleyeyim?
Bilmiyorum. Ama yani seni rahatlatacaksa içinden ne geliyorsa söyle abi. Hiç öyle kırılırım, gücenirim düşünme. Hepsini hak ettim ben. Ya söyle abi söyle ya. Hayvansın de, böyle bir eşekliği nasıl yaparsın de. Ben sana bir daha nasıl güveneceğim de. Söyle ya, Allah aşkına bir şey söyle ya.
Gel buraya. Oğlum ben o lafları sana değil. O eniştem olacak hayırsıza söylersem rahatlayacağım.
Sakin ol. Sakin ol, otur. Ben halledeceğim. Her şeyi halledeceğim.
Bülent,
Hı.
ben bugün annemi sakinleştirmeye çalıştım ama eğer o eniştemi görürsem elimden bir kaza çıkacak diye çok korkuyorum oğlum. Sağ olasın kardeşim. Bekir amca bak, yoksa anlarım. Hiç de darılmam. Berkan inan çok sıkıştım. Yani ama bak en kısa zamanda ödeyeceğim.
Abi inan daha yeni ev taksitine girdik. Yoksa seni asla kırmam. Biliyorsun.
Geç kaldın.
Dünyanın en zor işini yaptım abi.
Neymiş abi o?
Sabaha kadar kimden borç isterim diye düşündüm.
Ama senin çevren geniştir. Yok bir şey.
Tanıdık çok. Ama borç isteyebileceğim sen hariç 3 kişi sayabildim.
İstedin mi?
İstemedim abi. Resmen öldüm. Ya yemin ederim ter boşaldı üstümden ya. Bir de bu insanlar en sevdiklerim, düşünsene.
Verdiler mi bari bir şey?
Bende bu kadar var. Gerekirse köyde bir arsa var ama 3-5 güne satılır mı bilmem.
Sağ ol ustam. Bu da yeter.
Sen de sağ ol. Sen bana babanın yadigarısın oğlum.
En fazla 5.000 verebilirim Sinan. Ama istersen patrondan bir miktar daha.
Canın sağ olsun Berkan. Olanı versen yeter.
Abi inan ki daha yeni ev taksisine girdik. Yoksa biliyorsun seni asla kırmam.
Al. 8 küsür bir şey var burada.
Benden bu kadar bile çıkmadı. 20 yıldır konuşmadığım akrabaları bile aradım ama. Şimdi benim bankadaki hesapta biraz para var. Önce bankayı kredi için bir zorlayacağım. Oldu oldu, olmadı parayı çekeceğim artık.
Sen onları kovala. Ben de arabayı satayım.
Arabayı mı satacağım?
E oğlum silkeleneceğiz dedik ya. Ne varsa çıkartacağım elimden.
Ben de geleceğim seninle.
Al işte. Pardon ama senin ne işin var orada?
Ay sen şimdi araba falan satamazsın. Böyle cool cool duracağım diye ilk fiyata verir gelirsin.
Doğru söylüyorsun Sinan. Beraber gidin abi, hakikaten beraber gidin.
İyi, yürü hadi.
Bülent. Ha. Buldum oğlum, buldum. Parayı buldum.
Nasıl ya?
Catering işi yapacağız.
Abicim, 2 günde 3000 kişilik yemek hazırlaman gerekiyor. İmkansız böyle bir şey.
İmkansız değil oğlum, imkansız değil.
Abi 3000 kişilik düğün mü bulacaksın? Ne? Arap prensesi mi evlenecek?
Ya Bülent anlamıyorsun ki. Bir kere kar düşünmeyeceğiz oğlum. En alt limitten yapacağız her şeyi. Kaç düğün ederse artık. Ama bir tek şey isteyeceğiz. Peşin para verecekler.
Mahmut abi parayı sever.
Zaten bu yüzden kabul edecek. Adamın karını bir düşünsene oğlum.
Ne zaman gidiyoruz?
Seni tanımasam ucuz malzeme düşürdün diyeceğim.
Abi kaç iş yaptık beraber. Tanımıyor musun beni?
Ona şaşırıyorum Sinan'ım. Sen bir şey kazanmıyorsun bu işten.
Ben dükkanımı kazanacağım abi. O peşin para bana lazım.
Tamam be, vereceğim parayı. Ama şöyle olacak. Yarın bir düğün var. O ilk düğünü yetiştir. Kendini kanıtla, parayı al.
Kabul.
Anlaştık öyleyse.
Güzel.
Pes etmeyeceğini biliyordum. Senin ruhunda doğuştan bir savaşçı var.
Akşam seni kaçta alayım?
Bülent mi?
Yok ya, bir arkadaşım. Kendim gelirim.
Arkadaşlar restoranı kurtarmak için bir catering işi aldık. Yarına 500 kişilik bir yemek yetiştirmemiz gerekiyor.
Nasıl ya? 500 mü? Mümkün değil.
Arkadaşlar sakin olun. Sakin olun. İmkansız gibi göründüğünü biliyorum. Ama planlı programla çalışırsak her şey mümkün. Yorucu olacak, farkındayım. O yüzden benimle beraber çalışmak istemeyen varsa şimdiden peşin peşin söylesin.
Ben çalışırım şef.
Ben de şef.
Berkay, Tuğçe.
Biz de varız.
Sizler? Güzel. Ben de öyle umuyordum zaten. Bu arada çalışmalarınızın karşılığını borç işini hallettikten sonra fazlasıyla ödeyeceğim. Bu konuda kuşkunuz olmasın. Hadi o zaman. Çalışmaya başlayalım. Daha çok işimiz var. Marş marş!
Sinan. Abi. Ya sen beni, çalışanlarını, şu mekanı böyle kaderine terk etmedin ya. Gitti şu işi aldın ya, sen var ya, sen çok büyük adamsın lan. Çok büyük adamsın vallahi billahi.
Ağlamayacaksın değil mi Bülent?
Ya böyle bir içimden geliyordu, çok zor tutuyorum kendimi. Abi ben kendi aptallığım yüzünden sana zarar verdim.
Sen dostunu kapının önüne koymadın ya oğlum, sen çok büyük adamsın lan.
Oğlum dur Bülent dur lan.
Kardeşim benim ya. Bak erkek adam sevincini de üzüntüsünü de korkmadan gösterir abi, tamam mı?
Tamam tamam bir şey demedim ya.
Deme zaten, ne diyeceksin abi? Ben alışverişe gidiyorum. Hadi, hadi abi.
Tamam Bülent. Hadi Bülent.
O zaman ben işime döneyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.